Annene sarılmak ister misin?
Nereye? Ne sarılması ya?
İrina'cığım dur, sinirlenmeden bir sakin sakin konuşalım.
Bak.
Nasılsın, iyi misin?
Ben sarılmam ona. İyi değilim.
Tamam, tamam.
Yalvarıyorum savcım. Neye yalvarıyorsun sen?
Anneni boş ver, gel biz seninle konuşalım. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
İyi değilim.
Tamam, annen seni merak ediyor.
Beni merak etmesin. Annem değil o benim. Nankör! Evinde hiçbir şeyin eksik değil.
İrina ismini nereden buldun?
Ben kendim buldum.
Ruslardan evlat edinildiğini düşünüyorsun, ondan mı koydu?
Evet, evet, evet. Çocuk yaşta siz bilemezsiniz. Sizi eğer ki çocuk yaşta, küçükken eğer kaçırırlarsa ailenizden size söylemezlerse siz hiçbir şey bilemezsiniz.
Sabah kahvaltı ettin mi?
Etmedim.
Tamam.
Ne melemeni?
Melemen mi?
Yok yemem ben. Murat yapıyordu o melemeni. Ben yemem onu. Onu onu içeriye tıktıracaksınız Müge Hanım.
Yersin. Tamam.
Onu iç beni de işten attırdılar hepsi birlikte.
Terbiyesizlik etmişler. Onlar ter... Naimciğim sen İrina'yı şimdi hadi bakalım. Hadi Naimciğim. Niye yayına çıkarttığımı söyleyeyim mi? Cumartesi gününden beri tedavi altına aldıramadık.